Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Ben bugün YouTube'umda ilk videom. Bugün sizlerle birlikte kendimi tanıtacağım ve hangi oyunları oynayacağım göstereceğim. İkinci videomda oyuna başlamış olacağız zaten. Benim ismim Eslem. 11 yaşındayım ve Koç burcuyum. Ben inşallah yüzümü gösteremiyorum ama bir dahaki videolarımda inşallah yüzümü göstermeye başlayacağım. Yavaş yavaş. Arkadaşlar, buradaki ekranda gördüğünüz oyunları oynayacağım. Yanımda arkadaşım var. O da benimle bazı videolarında birlikte olacak. Belki her videomda yanımda olabilir. Ben onu tanıtayım arkadaşlar. Kendisi tanıtmak istemiyor herhalde. İster misin? Arkadaşlar, ben tanıtayım. İsmi Hafsa.